Evet arkadaşlar, ben yeni bir örnek, yeni bir e, örgü başladım. Turkuaz yeşili, gri ve beyaz krem rengini karıştırarak üçlü bir desen yaptım. Ben bunu benim günlük kullandığımız taburemiz eskimişti. Halen eski. Ee, onun üzerine kılıf olarak yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi eski haliyle yeniden montajını yapmaktansa, yeniden kaplamaktansa ben böyle bir çözüm ürettim kendi kendime. Şöyle göstereceğim şimdi. Şimdi ilk önce ölçümü aldım. Şu şekilde otuz dört buçuk santim örmem gerekiyor. Yine aynı şekilde ende otuz dört buçuk olarak öreceğim ve yanlarını da kapatacak şekilde bir örgü başladım. Şimdi örgünün detaylarını paylaşıyorum. Şöyle aldım. Şu örgünün açılma payı var. otuz dört gerildiğinde, şeyin üzerine geldiğinde, taburenin üzerine geldiğinde açılabilecek konumda. Bundan dolayı kenarları düz dursun diye dikiş payından sonra her iki tarafta da, her üç tarafta da ve üst kısımda da keserken de e, lastik kısmını yaptım. Lastik kısmının haricinde de bu şekilde ördüm. Tekrardan örmeye devam ettikçe yaşam çiçeği deseni yaptım. Örmeye devam ettikçe, örgü tamamlandıkça bütün detayları arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben pufumu tamamlamak üzereyim. Şöyle paylaşıyorum size. Pufun üst kısmı bu şekilde tamamen otuz beş santime göre ayarlandı. Bu otuz beş santim için kenarlara yine otuz beş santimlik kare kenarlar ördüm. Her üç kenarı tamamlandı şu anda ve dördüncü kenarı hazırladım. Hazırlarken yine kenarda ördüğüm lastik kısmına altmış üç ilme dizerek altmış üç ilme üzerine yaptım.
Örnek bu şekilde. Örneğin detaylarını yine açıklama kısmında yazacağım. Evet arkadaşlar, benim pufumun örtüsü şekillenmeye başladı. Şöyle e, orta kısım tamamlandı. Yan, e, sağ, sol ve dört kulak şeklinde dört tarafını da örüyorum. Ördükten sonra şu anda şu kısımdayım. Burayı da tamamladıktan sonra aralarını, aralarını burayı da tamamladıktan sonra ara kısmı şu şekilde birbirine denk gelecek şekilde dikeceğim. Diktikten sonra zaten tamamen e, kalıp oturmuş olacak. O zaman şu orta kısımda tamamen gerileceği için örnek tamamen kendisini göstermiş olacak. Böyle değişik bir şey oldu. İlk defa bir puf örüyorum. İlk defa böyle bir şey örüyorum. Tamamen ölçerek, mesurayla, ilme sayısını çıkartarak ona göre yaptım. otuz beş santimlik bir e, dikdörtgen şey, kare şeklinde e, otuz beşer santimlik kareleri kenarlarını lastik gelecek şekilde altmış üç ilmeğe göre ayarladım. altmış üç ilme, onu da yine santimetre ile mesura ile ölçüp ipimin kalınlığı altmış üç santim, altmış üç ilmeğe denk geliyordu. Ona göre ördüm. Bu şekilde birazdan zaten bunu kesmiş olurum. Ee, örgü bittikten sonra da diker ve dikmiş haliyle, dikilmiş haliyle de tekrardan yeniden paylaşacağım. Bu sefer canlı mankenimiz bir tabure oldu, eşim değil. Çünkü bu sefer tabureye örmüş olduk. Evet. Benim puf örtüm bitti. Küp şeklinde bir ürün oldu. Şu şekilde ara kısımları diktim. Şu şekilde ara kısımları diktim. Daha önceden zaten şöyle yan taraflarını gösteriyorum. Her iki taraftan da altışar ilme ters düz lastik bırakarak, düz lastik bırakarak gitmiştim. Yine burada da on sıra ters düz lastik örmüştüm. altı altı on iki ilme bu şekilde tamamlandı. Tamamlandıktan sonra dikme işlemini tamamladım ve şimdi canlı canlı pufun üzerinde çekim yapacağım.
Evet, gördüğünüz gibi taburemin kılıfı deforme olmuş durumda. Bu deformasyona karşılık şimdi ben ona ördüğüm kılıfı geçiriyorum ve bitti. Bu şekilde tamamlanmış oldu. Tamamen dört etrafını saracak şekilde otuz beş santime otuz beş santime olarak ayarladım. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş yüzey örmüş oldum ben. Birazdan e, kullanılan ipin gramajını tartacağım arkadaşlar. Kaç gram iplik gittiğini de size bildireceğim. En azından bunu e, düzenli olarak işte haftada bir, on beşte bir normal yünlülerle birlikte yıkayıp tertemiz bir şekilde kullanma imkanım olacak. Bir de değişiklik oldu. Ofis için ayrı bir hava katmış oldu. Ayrı bir hava vermiş oldu. Benim çok hoşuma gitti. Ee, diğerleri de yıprandıkça herhalde onları da farklı desenlerle, farklı geometrik şekillerle. Çünkü burada e, mümkün olduğu kadar ortak zeminde geometrik bir şekli kullanmaya çalıştım. Onda da e, farklı farklı geometrik şekiller kullanarak şey yapabilirim, örebilirim. Bu tamamen sizin neyi istediğinize bağlı, nasıl bir şekil vermek istediğinize bağlı. Ben bu şekilde yaptım. Ama siz isterseniz sadece dümdüz de örebilirsiniz. Burada sadece yapmanız gereken işlem arkadaşlar, ipin kalınlığına göre santimetreyi çıkartmak, santimetrede bir santimetreye düşen ilmek sayısını belirleyerek bu ilmek sayısını bulunan toplam santimetreyle çarpıp ona göre ayarlamak. Tabi ipliğin esneme payını da göz önünde tutmanızı istiyorum. Ben iki santim esneme payı koydum. Toplamda altmış üç ilmeden yaptım. Daha sonra altmış üç ilme olarak diğer tarafını gittim. Yeniden dizerek altmış üç ilme diğer tarafı, altmış üç altmış üç bu şekilde devam ettim. Tabi siz esneme payını koyarak ona göre ayarlamanızı isteyeceğim. Benimki sadece kendi ihtiyacıma göre hareket ettiğim bir şey. Siz de buna göre e, tasarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yapmayı düşünen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Güle güle kullanmanızı diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.